Test 2 soru 6. Paralel doğrular görülüyor. Açıortay verilmiş. KEF açısı şurası 150 derece. KAB açısı 100 derece. Buna göre KCD açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Evet, öncelikle şuradan sola doğru bir paralel çekiyoruz. Bu paralelle aşağıdaki 100 derecelik açıyı yukarıya taşımış oluyoruz. Daha sonra şu maviyle çizdiğimiz şekle dikkat ettiğimizde şurası da aslında buna biz Z harfi diyoruz. Şu şekilde maviyle çizdiğimiz şeklin adı Z harfidir. Yani şu şekilde açıkça gösterecek olursak buradaki açıyla şuradaki açı eşit olmak durumunda. 150 derece ise 150 olması gerekiyor. Dolayısıyla arada şu fazlalık olan açımız 50 derecedir. Yani açıortay olduğu için biz buraya 25 derece 25 derece verebiliriz. Şimdi şuraya dikkat ediyoruz. Şuradaki yine kırmızıyla çizeceğim. Kırmızıyla çizeceğim yine bir Z harfidir. Buna dikkat ettiğimizde buradaki x açımız şuradaki 25 ile beraber 100'ün toplamıdır. Yani x eşittir 100 artı 25 diyoruz. Cevabımız bulunmuş oluyor. 125 olarak B şıkkı. 2 soru 9. 120 derecelik açı var. 160 derece verilmiş. 130 dereceyi görüyoruz ve bize x'i soruyor. AB'nin de EF'ye paralel olduğu belli. Bu tip sorularda şöyle yapıyoruz. Şu ortadan tam kırılma noktalarından paralel doğrular çekerek U harfleri oluşturuyoruz. Biz buna U harfi diyoruz. Yöntemimiz U harfinde şudur. Buradaki dar ve geniş açı birbirini 180'e tamamlayan yani bütünler açılardır. Burada x artı y birbirini, evet, toplamı 180 olan açılardır. Dolayısıyla 120 yukarıdaki geniş açı ise dar açı 60 olmalı. 160'tan 60 çıkardığımızda 100 derece kalacaktır geniş açı. O zaman bunun dar olanı 80 derecedir. 130'dan 80'i çıkardığımda 50 derece kalacaktır. Dolayısıyla bu alttaki kısımda yine 50 derecenin bütünleyenini bulmam gerekiyor. O da 130 olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı. 2 soru 12. Paralellik veriliyor. Eşit açılar var. Gördüğünüz gibi EFB açısı 110 derece. Yukarıdaki verilere göre FECX kaç derecedir diye soruluyor. Öncelikle eşit olan açılara A ve A diyorum. Yukarıdaki eşit olanlara da B ve B diyorum. Z kuralından dolayı, Z kuralı dediğimizde şudur, açıklayacak olursak yukarıdaki bu 2B'lik açının aşağıya eşit olma durumu. Buna biz Z harfine benzediği için Z diyoruz. Dolayısıyla o yukarıdaki 2B'yi aşağı taşıyoruz. Doğru açı olduğundan 2A ve 2B'nin toplamı 180 derecedir. 1A ve 1B'nin toplamı da 2'ye böldüğümüzde 90 derecedir.
Evet. Şimdi şu kısma baktığımızda bu şekilde bizim bumerang şekline benzediği için şöyle diyebiliriz buna. İçindeki açıların toplamı şu arada kalan geniş açıya eşittir. Yani 1x artı şuradaki A açımız artı buradaki B açımız toplamı 110 dereceyi bize vermesi gerekiyor. A ile B'nin toplamı 90 olduğunu bildiğim için dolayısıyla x'i bulmuş oluyoruz 20 derece olarak. Cevabımız C şıkkı. Test 3 soru 1. Paralellik görüyoruz. Eşit açılar var, açıortaylar var. ACB açısı yani şurası 50 derece, yukarıdaki verilere göre CFA x kaçtır diye sorulmuş. Evet, yine U kuralını görmemiz gerekiyor. Şöyle paralellikten dolayı. Evet, paralellikten dolayı bu iki doğrunun paralelliğinden aşağıdaki dar açıyla yukarıdaki geniş açımız bütünlerdi. Şimdi biz burada şöyle diyoruz, açılara A ve A diyelim eşit olanlara. Yukarıdakilere de yine B ve B diyelim. Dolayısıyla yukarıdaki açımız 50 ile 2B'nin toplamı, aşağıdaki açımız ise 2A'dır. Bu ikisinin toplamı 180 olacağından dolayı biz 2A ve 2B toplamına 130 derece diyebiliriz. Dolayısıyla 1A ve 1B'ye de bunların ikiye bölümünden 65 derece kalacaktır. Şu kısımda maviyle daha belirgin hale getireceğimiz şu kısımda ise M harfini görmemiz gerekiyor. Biz buna M diyoruz kolayca görebilmemiz için. Yatık bir M harfi gördüğünüz gibi. Bunun özelliği de şudur. X ile, yani sola bakan X, sağa bakan A ve B'nin toplamına eşittir. A ve B toplamını 65 olarak bulmuştuk daha önceden. Dolayısıyla bu bize X'i vermiş oldu. Cevabımız 65, C şıkkı. Test 3 soru 3. Paralellik veriliyor. ABC açısı 30 derece, BCD 110 derece verilmiş. DEF açısı 50 derece olarak veriliyor. EFG açısı 25 aşağıda. Buna göre şuradaki CDE x kaçtır diye soruluyor. Yine buradaki tam kırılma noktalarından paraleller çekerek Z harfleri oluşturuyoruz. Yukarıdaki 30'u aşağı taşıdım. 110'dan çıkardım. 80 dereceyi buldum. Burada ikinci olarak bir paralel daha çekiyorum. Tam bu kırılma noktasından. U harfinden dolayı aşağıya kalıyor 100 derece. Burada da M harfi oluşmuş oldu. Böylece M harfini görelim şurada. Dikkat edecek olursak aşağıda bir M harfi oluşmuş oldu tekrar. Sola bakan 50 olduğundan dolayı bu açımızın da 25 olması gerekiyor. 2 25'in toplamı 50'yi verir. Dolayısıyla x'in olduğu kısımda üst tarafında 100, alt tarafında da 25 olacağından toplamı 125 olarak bize cevabı vermiş oluyor. Cevabımız E şıkkı diyoruz.
Test 3 soru 5. 3 tane paralel doğru veriliyor. KA'nın açıortay olduğu söylenmiş. DKC açısı 130 derece. Pardon, DCK açısı 130 derece. FEK açısı 110 derece verilmiş. Buna göre BAK açısı yani X kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle bu tip sorularda genel bir açıklama yapacak olursak şu şekildeki kırılmaların olduğu bu tip sorularda tam şu kırılmanın olduğu yerden bir adet paralel çekecek olursak çözümümüz kolaylaşmış olur. Çünkü burada karşıt durumlu yani bütünler açılar oluşmuş olacaktır. Çözüme buradan gideceğiz. Dolayısıyla tam K'nın olduğu noktadan paralel çektiğimizde 110 derecenin bütünleyenini bulmuş oluyorum. 70 derece. 130 derecenin bütünleyenini buluyorum. Karşısına yazıyorum. 50 derece. Dolayısıyla buradaki 70 ve 50'nin toplamından 120, 180'den de bunu çıkardığımızda doğru açıdan dolayı 60 derece buluyoruz. 60 dereceyi de açıortaydan dolayı 2'ye böldüğümüzde 30'ar derece kalıyor bu her bir açıya. Sonrasında kırmızıyla göstereceğimiz kısma dikkat ediyoruz. Evet, şu kısımda bir U harfi oluşmuş oluyor böylece. Bizim aşağıdaki şu açımız yani dar olan açı 80 derecedir. 80 derecenin bu da bütünleyenidir. Yani 100 derecedir diyoruz. Cevabımız A şıkkı olarak bulunuyor. Test 3 soru 8. Paralel iki doğruyu görüyoruz. ABC açısı eşittir AEC açısı olduğu söyleniyor. AFC açısı 100 derece verilmiş. ECD açısı ise 30 derece. Yukarıdaki verilere göre ABC kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Evet, öncelikle şu açıya biz x diyecek olursak M kuralından dolayı yine şurada kırmızıyla çizeceğimiz M'den dolayı daha belirgin hale getirelim. Evet, şurada dikkat edilirse bir M harfi oluşuyor çizdiğimiz bu kırmızı doğruyla. Buradaki M'yi kullanacak olursak x'ten dolayı ve 30'dan dolayı bu açımız x artı 30 derecedir. Eşit olduğundan dolayı buradaki B açısı da x artı 30 derecedir. Buradaki üçgenden dolayı artık dış açımız 100 derece ve kendisine komşu olmayan x ve x artı 30'un toplamı yani 2x artı 30 yapacaktır. Buradan biz x'i 35 olarak bulmuş oluyoruz. Fakat bize sorulan ABC açısıdır. ABC açısı yani şuradaki açı bize soruluyor. ABC açısı da x'in 30 fazlasıdır. Yani cevabımız 35'e 30 ekleyerek bulunmuş oluyor. 65 derece diyoruz. Cevabımız B şıkkı.
Test 3 soru 11. AB paralel CD verilmiş. Açıortaylar veriliyor. BAE açısı, yani bu açı 70 derece ise EFK açısı x kaç derecedir diye soruluyor. Evet, yine şu tarz bir soru. Sorunun genel formatını görelim. Yani şu şekilde giden bir doğru var. Burada ne yapıyorduk çözüme gitmek için? Burada tam şu kırılma noktasından paralel bir doğru çekerek bütünler açıları görmeye çalışıyor idik şuradaki. Evet, buradan tam E noktasından bir paralel doğru çektiğimizde şu eşit olan açılara biz A ve A diyelim. Bu üçgenden dolayı da buradaki dış açımız A artı X olacaktır. Şurası da aynı şekilde A artı X'tir. Burada Z kuralı oluştuğundan dolayı, Z'den dolayı şu çizeceğimiz Z'den dolayı, evet şurada kırmızıyla çizdiğimiz bir Z harfi vardır. Dikkat edelim. Bundan dolayı ise kuralımız şudur. 70 dereceyi biz şu aradaki açıya taşıyabiliriz 70 olarak. Fakat 2A'yı çıkarmamız gerekiyor. 70 eksi 2A da bu boşluğa kalacaktır. Şimdi buradaki U harfinden dolayı, şuradaki yeşille çizdiğim U harfinden dolayı dikkat edelim. CD'den, işte şuradan ve şöyle oluşan bu yeşile çizdiğimiz bir U harfidir. Alttaki dar açıyla üstteki geniş açı birbirini bütünleyen açılardır. Yani 70 eksi 2A alttaki dar açımız ve yukarıdaki 2A ve 2x'lik açımız da geniş açıdır. Toplam 180 olmalı. Burada zaten 2A'lar birbirini götürüyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla x açımız 55 derece bulunmuş oluyor. Cevabımız E şıkkı. Test 1, soru 5. ABC üçgeni verilmiş. ABC açısı 65 derece olarak veriliyor. BAC açısı 75 derece ve şuradaki HEK yani x bize kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle üçgenin evet şu 3 tane açısından dolayı 65 ve 75'in toplamı ne yapar? 140 derece yapar. Dolayısıyla C açısını biz bulabiliriz. İç açılar toplamı kaçtı? 180 dereceydi. 140'ı çıkardığımızda bu açının 40 derece olduğu bulunabilir. Daha sonra şu açıya biz Y diyecek olursak şu F açısı da Y'ymiş, eşit olarak verilmiş. Burada dörtgenlerden de tabii gidecek olursak şu kısım bir dörtgendir. Evet, bu kısım bir dörtgendir. Şu açı bu üçgenin dış açısıdır. Yani 90 artı x'e eşittir. Burada tepe açımız y'dir. C'deki açımız 40 derecedir. Artı şu K'nın iç bölgesindeki yani dörtgenin içinde kalan açı da 180 eksi y'dir. Ve dörtgen olduğundan dolayı dörtgenin iç açılar toplamı 360'a eşitliyoruz. Burada artı y ve eksi y birbirini götürdüğünde <clears throat> 310 derece yapıyor. Buradaki açılarımızın toplamı 310 yapıyor. 360'tan çıkardığımızda x eşittir 50 derece olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı. Soru 10. Evet, EAC ve EBC açılarının açıortay olduğu söyleniyor. AEB açısı verilmiş 80 derece. Yukarıdaki verilenlere göre APB açısı yani x kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle eşit olan açılara A diyerek başlayabiliriz. A diyelim. Şuradaki eşit açılara da B ve B diyelim. Şurası ortak dış açıdır arkadaşlar. Her iki üçgende de bu soldaki üçgen ve sağdaki şu üçgenin ortak dış açısıdır. Yani buradaki açımız hem 2A ve 80'in toplamıdır. Aynı zamanda 2B ve 90'ın da toplamıdır. Biz buradan şunu bulabiliyoruz. A eksi B ifadesini bulabiliyoruz 5 derece olarak. Bu dursun. Şimdi ikinci olarak farklı bir renkle gösteriyorum. Şuradaki dış açıya dikkat ediyoruz bu sefer de. Bu dış açı şu boyadığımız üçgende, 90 ve B'nin toplamıdır. Aynı dış açı şu boyadığımız üçgende de A ve X'in toplamıdır. Dolayısıyla A'yı biz karşıya aldığımızda B eksi A bulmuş oluruz. Yani eksi 5 yapacaktır. O halde cevabımız 85 derece olarak bulunmuş oluyor. E şıkkı diyoruz.